Hiç çekme. Bak çekersen yemin ederim seni Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne süründürürüm. Hiç ben buradaki vatandaşlara da benzemem. Çekme. Sen benden izin almadan çekemezsin ki. Sen benden izin almadan çekemezsin. Kusura bakma. Çekemezsin. Kapat o kameranı.
Sen dışarıdasınız.
Çünkü bir, bak burnu kırık.
Evet.
Devlet olarak 6 aydır, 7 aydır, 8 aydır ameliyatımı yapmadınız.
Evet. Hastaneye eğer herhangi bir sağlık sıkıntınız varsa 112 arıyorsunuz. Ambulans eve geliyor.
Palavra.
Dışarı çıkma yasağı var.
Palavra.
Bu şekilde dışarı çıkma yasağı var.
Palavra.
Tamam mı?
Öyle mi? Bak benim de raporum var.
Evet. Gelin ya.
Kaza geçirdim 22 yaşında. Ben kusura bakma. Burada çekemez. Kapat o kameranı.
Tamam bırak şimdi karışma.
Kapat. Kapatacaksın.
Hayır hayır hayır.
Ay bunu yaptığı terbiyesizlik. Ben sana izin almadan.
Tamam şöyle geçin. İstemiyorum ben kimlik istemiyorum.
Fıs fıs.
Kimlik alalım hanımefendi, kimlik.
Tamam. Sen önce şunları oku da ben Nişantaşı'ndan gelip 50 tane polisle getirebilirsin diyor.
Tamam sen kimliğini ver bana.
Hiçbir şey demediler bana.
Kimliğinizi verin, kimliğinizi.
Dur Türkçe yavaş.
Tamam.
Sen karşına da bir şey yok. Normal vatandaşlık, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Konuşma. Bir kuruş ödemeyeceğim. Ödemem diyor.
Tamam.
Hiçbir şekilde ben 1 TL ödemem. Sağlık Bakanı da gidip de İsveç'tekileri getirmeyecek.
Hanımefendi.
Benim burnumu ameliyat edecekler.
Hanımefendi.
Edecek. TC vatandaşı benim vergi adresimi Amerika diye kesemezler. Tamam.
Hanımefendi.
Ben vereyim kendimi. Al. Sözünü okur.
Kimliğinizi alalım.
Buyurun. 50 yaşındayım. İstediğin yere istediğin cezayı yaz.
Tamam.
1 TL ödersen şerefsiz.
Bak buyurun gelin.
Çek çek. Oh, Sağlık Bakanlığı'na selamım olsun.
Gel gel. Tamam.
Vergi adresi Amerika'dayım.
Buraya TC'sini yaz.
SSK'mı kapatamazlar.
İstersen Bayrampaşa TC'sini yaz.
İdarenin tüm eylem ve işleyişi yargı denetimine tabidir.
431
Tamam mı?
Ha, olsun.
İtirazda bulunabilirsiniz.
Aha 22 tane avukat değiştirdim çünkü.
719
Tamam. 22 tane 23.
Avukatım da var.
avukata verirsiniz.
719
Kanunu bana hiç öğretme. Kanunu akşama kadar
Tamam.
106 24
boşanmayla uğraştığım için kanunu daha iyi biliyorum.
Tamam.
6.
Tamam mı?
İdare mahkemesine itirazda bulunabilirsiniz.
24
Tamam mı?
24.
Yok, ödemeyeceğim.
Biz ceza işlemi uygulayacağız.
Bir kuruş da ödemeyeceğim.
Ne diyor?
Çünkü ülkenizi terk edeceğim.
Tamam.
Tamam, isim soyisim istiyor.
Tamam mı? Benim vergi adresim Amerika. Burada vergi adresim yok. Vergi adresim Amerika, Boston.
Açık adresiniz var mı? Açık adresiniz.
Açık adresini verelim.
Var var, Boston, Boston.
Tamam, açık adresini söyleyin arkadaşlara.
333 Watertown, MA, Boston.
Ne?
333 Watertown, şimdi siz Mernis'e gireceksiniz, bu çıkacak. 333 Watertown, MA, Boston.
Hanımefendi, açık adresiniz, ev adresiniz.
Dalga geçme. İşte bu. Allah yanlış değil. Mernis bu. Mernis açık adres.
Tamam, irtibat yeterli ya.
Buyurun.
İrtibatı yazın.
Aynen.
Numarasını alalım.
Yalanım.
Telefon numaranı söyle.
Ha?
Telefon numaranı.
Bunu verin. 531 780
Evet.
Numaranı tekrar söyler misiniz?
531 yerli.
80 58.
Aynen.
Tamam.
Buraya adını soyadını adını.
Ay bak şu burnumu da çek istersen. Yakın plan al. Bak bak.
Telefon adresi.
Maskeyi kapatalım, maskeyi.
Burnum ne kadar kötü durumda ya. Normal şartlarda benim dışarıda hiç olmamam lazım.